Merhaba, bugün gerçekten zihinleri epeyce meşgul eden bir konuya, reenkarnasyon fikrine odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar antik inançlardan modern ruhsal yorumlara, dini metinlerden bilimsel araştırma iddialarına, hatta şüpheci eleştirilere kadar uzanıyor. Amacımız bütün bu farklı bakış açılarından sizin için en can alıcı noktaları damıtmak.
Evet, yani bu kavramın kökenleri nereye dayanıyor, farklı kültürler nasıl ele almış, ne gibi kanıtlar sunulmuş, bir de tabii bunlara ne gibi eleştiriler getirilmiş, bunlara bakacağız. Aslında temel soru şu galiba, bir yaşamdan diğerine geçtiği düşünülen bu öz nedir ve bu fikir neden bu kadar kalıcı olmuş, değil mi?
Aynen öyle. O zaman hadi bu derin konuya hemen bir giriş yapalım. İlk durak genelde Doğu dinleri oluyor sanırım.
Kesinlikle. Reenkarnasyon deyince evet akla ilk Hinduizm ve Budizm geliyor. Hinduizm'de incelediğimiz metinlere göre Atman diye bir kavram var. Yani özünde değişmez ve ölümsüz olduğuna inanılan bir tür ruh. Bu ruh karma dediğimiz, yani eylemlerinin sonuçlarına bağlı olarak sürekli bir doğum-ölüm döngüsü içinde, hani samsara deniyor buna, sürekli yeniden bedenleniyor. Nihai hedef ise mokşa, yani bu döngüden artık çıkmak, özgürleşmek.
Anladım. Peki Budizm'de durum nasıl? Orada da benzer bir ruh göçü inancı yok mu? Yoksa farklı mı biraz?
İşte orası önemli bir ayrım noktası. Budist öğretiye göre Hinduizm'deki gibi böyle kalıcı, değişmez bir ruh, yani Atman fikri pek yok aslında. Onun yerine daha çok bir bilinç akışının ya da zihinsel bir enerjinin devamlılığından bahsediliyor. Yeniden doğuş yine karma yasasıyla işliyor, bir de bağımlı köken prensibi var, hani her şeyin birbirine bağlı neden sonuç ilişkileriyle ortaya çıkması. Orada da amaç nirvana'ya ulaşarak bu döngüyü kırmak. Yani evet her iki sistemde de eylemler geleceği şekillendiriyor ama o göç eden şeyin doğası farklı yorumlanıyor.
Anladım. Yani fikir sadece doğuya özgü değil ama kökleri orada çok güçlü. Peki başka nerelerde görüyoruz bu fikri?
Antik Yunan'a baktığımızda mesela Pisagor ve Platon gibi düşünürlerin de ruhun arınma ve bilgiye ulaşma amacıyla farklı bedenlerde var olduğu fikrini tartıştığını görüyoruz kaynaklarda. Ruhun ölümsüzlüğü ve bir tür yolculuk içinde olduğu düşüncesi başka coğrafyalarda da yankı bulmuş anlaşılan.
Peki ya bizim daha aşina olduğumuz İbrahimi dinler, yani Hristiyanlık, İslam, kaynaklar bu konuda ne diyor?
İncelediğimiz kaynaklar bu geleneklerin genel olarak reenkarnasyon fikrini pek benimsemediğini gösteriyor.
Temel nedenler olarak da genelde şey gösteriliyor. Kutsal metinlerde bu fikre doğrudan bir destek yok. Tek bir yaşam sonunda yargılanma veya kurtuluş inancıyla çelişiyor. Bir de her ruhun benzersiz olduğu kabulü var. Tabii bunlar kaynaklarda belirtilen yorumlar ve gerekçeler. Biz sadece aktarıyoruz.
Evet. Günümüze doğru geldiğimizde ise işler biraz değişiyor sanki. New Age gibi akımlar bu fikri bayağı sahiplenmiş görünüyor.
Doğru. Genellikle kişisel gelişim, ruhsal anlam arayışı gibi temalarla birleştiriyorlar. Ama bu durum bazen hani kültürel sahiplenme eleştirilerini de getirmiyor değil.
Peki ya daha tırnak içinde bilimsel kanıt iddiaları? Doktor Ian Stevenson'ın çalışmaları mesela.
Evet, Doktor Ian Stevenson gibi araştırmacıların çalışmaları sıkça referans veriliyor. Onun belgelediği vakalar gerçekten ilgi çekici. Özellikle küçük çocukların hani böyle doğrulanabilir detaylarla önceki yaşamlarına dair anılar anlattığı iddia edilen durumlar var.
Şu James Leininger vakası mesela, değil mi? İkinci Dünya Savaşı pilotu olduğunu iddia eden çocuk. Stevenson'ın araştırmalarında öne çıkan özel bir durum var mıydı?
Evet, incelenen belgelerde sıkça vurgulanan bir nokta var. Özellikle şiddet içeren veya ani ölümlerle biten geçmiş yaşamlara dair anıların sonraki yaşamda daha net, daha canlı hatırlanma eğiliminde olduğu söyleniyor. Bu durumun hani basit fantazi ya da kültürel etkilenme gibi açıklamaları biraz zorladığı iddia ediliyor.
Bir de fiziksel benzerlikler konusu var. Susan Hanem ve Daniel Jurdi vakaları gibi.
Aynen. Yüz hatlarının yaşamlar arası benzerlik gösterebildiği öne sürülüyor. Hatta daha da ilginci, Stevenson'ın araştırmalarında geçmiş yaşamdaki travmatik yaraların sonraki yaşamda doğum lekesi olarak belirebildiği iddia edilen vakalar da var.
Peki ama nasıl? Yani bu fiziksel benzerliklerin ya da doğum lekelerinin altında yatan mekanizma ne olabilirmiş? Kaynaklar bir şey söylüyor mu?
Ortaya atılan teorilerden biri, ruhun bir tür enerji şablonu taşıdığı ve bunun gelişmekte olan fetüsün fiziksel yapısını etkileyebildiği yönünde. Sadece fiziksel değil, kişilik özellikleri, özel yetenekler mesela dahi çocuklarda görülenler, hatta el yazısı gibi özelliklerin bile tutarlılık gösterebileceği belirtiliyor.
Çok ilginç, bir de şu var tabii, yaşamdan yaşama kimliğin değişebilmesi meselesi. Yani din, milliyet, hatta cinsiyet bile değişebiliyor deniyor. Anne Frank'ın Barbara Karlen olarak yeniden doğduğu iddiası gibi.
Evet, bu da önemli bir nokta. Cinsiyetin değiştiği vakalarda belgelenmiş. Bu durum incelenen bazı kaynaklara göre günümüzdeki cinsel kimlik tartışmalarına bile farklı bir boyut katabilir deniyor. Ama tabii tüm bu iddiaların karşısında çok güçlü bir şüphecilik duvarı da var. Onu da unutmamak lazım.
Evet, kesinlikle eleştirilere de değinmek şart. Neler söyleniyor karşı argüman olarak?
Elbette en temel eleştiri Reenkarnasyon iddialarını destekleyecek böyle somut, tekrarlanabilir, hani bilimsel yöntemlerle test edilebilir kanıtların olmaması. Anıların kaynağının kriptomnezi olabileceği söyleniyor. Yani kişi aslında unuttuğu eski bir bilgiyi, okuduğu bir şeyi veya duyduğu bir hikayeyi yeni ve orijinal bir anı sanıyor olabilir. Ya da yanlış hatırlama, kültürel telkin, hatta bazen basitçe uydurma olabileceği savunuluyor.
Felsefi açıdan da sorunlar var deniyor, değil mi?
Aynen. Felsefi olarak da eğer bir yaşamdan diğerine geçen ben sürekli değişiyorsa kişisel kimliğin sürekliliği ne olacak? Ahlaki sorumluluk konusu da var. Yani geçmiş yaşamdaki eylemlerden bu yaşamdaki ben sorumlu mu, değil mi? Bunlar ciddi felsefi sorular.
Gerçekten de çok karmaşık, çok katmanlı bir konuymuş. İnançlar, felsefe, şaşırtıcı kişisel hikayeler ve bilimsel şüpheciliğin tam kesişim noktası. Yani incelediğimiz kaynaklar bize şunu gösteriyor: İnsanlık ölümden sonraki hayata ve varoluşun doğasına dair ne kadar çeşitli ve bir o kadar da kalıcı arayışlar içinde olmuş.
Belki de en temel çıkarım şu olabilir. Reenkarnasyon fikri, yani ister bir gerçeklik olarak kabul edilsin, ister güçlü bir metafor olarak görülsün, insanlığın o derin anlam arayışının, adalet duygusunun ve yaşamın bir şekilde devam ettiğine dair köklü umudunun bir yansıması. Varoluşumuz hakkında temel sorular sormamıza yol açtığı kesin.
Peki ya siz? Tüm bu farklı bakış açılarını, iddiaları, eleştirileri duyduktan sonra kendi varoluşunuza, yaşam döngüsüne, kim olduğunuza dair düşüncelerinizde bir şeyler değişti mi? Bu fikirler sizin hayatınızda nasıl bir yankı bulabilir acaba? Üzerine biraz kafa yormaya değer doğrusu. Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak üzere.